Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu maptayım. Şöyle göstereyim. Normal Minecraft'a girdim, Block Launcher'le değil. Şöyle iki tarafta var. Ben bu tarafa gideceğim. Orada bir ev var. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada bir ev var. Ben oraya gideceğim. Orada bayağı bir chest var. Olmazsa orada chest. Şu eve gideceğim. Şöyle, şöyle yapayım. Hadi bakalım. Ben şimdi takım olarak diyecek. Evet. Takım olayım mı olmayayım mı bilmiyorum. Olursam öldürürüm. Olmasam da öldürürüm. Zaten öldüreceğim. Hmm. Ben e, takım olmak. Olak mı olmayak mı? Olm <laughs> Olmayak dedim. Bakalım ne yapacak. Ee, ben çabuk böyle duruyorum. Bayağı bir güzel yapmışlar. Burada sanırım buralara taş düşmüş. Taş düştükten sonra yukarıdan iyi öleceksin. Göreceğiz pampa. Ee, hacker. Adam hacker. Gerçekten laf sokmaya başlıyor. Evet. Beşte. Başla başla başla. Koş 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 arkadaşlar. Koşuyoruz arka. Oha, hacker. Hacker var. Yanımdaki hacker. Koş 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 koş. Zıpla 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 zıpla. Hadi be hadi be hadi be hadi. Şöyle, şöyle. Abi adam geliyor. Adam geliyor sekti hem de. Koş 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 koş.
Oley, adam yok. Şöyle, şöyle. La la la. Aman kodum. Sen gel buraya oğlum. Sen bittin. Orospu çocuğu. Gel gel. Gel lan gel. Biraz pataklayacağım seni. Şöyle. Giriyoruz. Dal dal dal. İçeri girmeliyim ben. Evet. Geldik. Evet. Evet, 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 evet. Şöyle, şöyle, şöyle. İyi, iyi. Al, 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 al. Al, al, al abi, al abi. Kimse geldi mi? Hayır. Şöyle. Hop. Bunu giy, bunu giy, bunu giy. Yiyelim ya. Potato yiyelim. Potato. Lan çıkın. İyi. Şöyle seçiyoruz arkadaşlar. Böyle böyle böyle. Evet. Dalak mı? Baba ben bir yere gideceğim. Dur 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 dur. Yavaş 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 yavaş. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Şöyle. Adam var. V I P, V I P adam var. Şanslıyız beyler. Gel lan gel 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 gel. Oo aldık. Beyler beyler aldık. Beyler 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 aldık. Aldık beyler aldık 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 beyler aldık aldık. Diamond diamond. Beyler diamond aldık. Diamond. Diamond diamond. Koşuyoruz abi. Buralarda sanırım ses yok. Var mı bir şey? Hey. Bu V I P sanırım hacker. Sanırım değil. Gerçekten de hacker. <coughs> Vay.
Güzel. Fakat burada chest yok. Sorun o. Bana chest lazım. Abi, abi chestler yeniledi. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk git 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 kalk kalk kalk. Şöyle geriye. Şöyle koş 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 koş. Şöyle F beşle gidelim. Aa, yanımızda bir adam var. Koş abi, koş koş. Bayağı bir iron setimiz güçlü. Bakalım. Abi adam chestlerin yanındadılar. Koş, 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 koş. Hoppa adam. Gel. Gel lan gerizekalı. Gel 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 gel. Gel gel vur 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 vur. Oo G G. Abi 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 bak bak oldu, bak bak. Abi yemeğimizi de alalım. Yayımız da oldu. Oo. Şöyle ben envanter düzenlemesi yapacağım. Şuraya yay. Şuraya şundan. Şuraya şundan. Şuraya şundan. Iron'ımız var. Çabuk gitmeliyiz. Crafting table. Evet işte. Çabuk ol. Abi çabuk ol. Hacker bu. Koş koş koş. Yalvarırım hiç kimse gelmesin. Aldık. Lan. Lan. Kovam istedim ben. Allah cezanı versin ya. Vay, burada neler var. Götüreceğim ben bunları. Şöyle alalım abi. Yok abi. Kaç dakika kaldı? İki dakika kaldı. Koş abi koş.
Koş koş. Yok abi yetmeyecek. Bir dakika kaldı. Koş koş. Ya bu ne ya? Ne oluyor? Şu an iki kişi öldürdüm ben. Çok da değil. Yani fazla sayılmaz. Şimdi asıl oyun başlayacak. Koş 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 koş. Bir kişi kaldı. Bir kişi de var bir abi. Yok abi. Olmayacak değil. Abi. Abi. Koş. Abi olmuyor. Abi toklu. Toklu. Toklu var. Welcome to player game. Koş. Ananın. Abi koş. Koş abi. Koş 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 koş. Beni mi dalacaksınız lan? Bana mı dalacaksınız? Alırım oku. Koyarım kafanıza. Koyarım kafanıza. Al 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 al. Al abi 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 abi. Olmaz böyle. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey ya. Ya of. Şans bu arkadaş, şans. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, başka bir videoda başka bir videoda görüşürüz artık. Bay bay.